Multimedya dünyasından hepinize merhaba. 2012 model Fiat Fiorino bugün konuğumuz. 6 GB RAM, 64 GB dahili hafıza, 8 çekirdekli. Kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto özelliğine sahip cihazımızın montajını yaptık. Montaj yapılırken herhangi bir şekilde kesme biçme işlemi uygulamıyoruz. Soketler birebir aracınıza uyumlu. Direksiyon tuşlarını yine aktif bir şekilde kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Bu cihazımızda DSP Pro ses işlemcisi bulunuyor. Çok daha kaliteli müzik dinleme olanağı sağlar bu size. YouTube, Netflix, Spotify gibi uygulamalar zaten cihaz içerisinde yüklü olarak geliyor. İstediğiniz uygulamayı siz de indirebilirsiniz. Google Maps ve Yandex haritaları çevrim dışı, çevrim içi olarak kullanabilirsiniz. Ekstradan alacağınız ön kamera sayesinde ön kamerayla geri görüş kamerasını kayıt yapabilme özelliği var. Bunu USB üzerine yapıyor cihazımız. Artı avantajlarından bir tanesi geri görüş kamerası kutu içerisinden çıkıyor. 720p çözünürlüğüne sahip 120 derece gibi oldukça geniş de bir açıyla sizlere görüş sunuyor. Tüm bu ürünlerimizi Ankara, İzmir, Antalya ve İstanbul'daki mağazalarımızda test edip satın alabilirsiniz. Bir başka tanıtım videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.